Ey sebeplerin sebebi olan yağmurun sebebi bulutlardır, rüzgardır ama sebeplerin sebebi Allah'tır. Allah var, yağmur var. Kainat yeşeriyor, Allah var. Su iniyor gökten ve yerden, rahmet yağıyor, Allah var. Kar yağıyor, Allah var. Yağdıran Allah, sebeplerin sebebi O'dur, sadece O. Her şey O'na döner. Ondan gayrısı boş, boş lakırtı ve boş bir hayat. Ey her kapıyı açan Allah'ım! Ey Samiyel Esvat, tüm sebepleri, sesleri duyan Allah'ım! Kainattaki şu kadar kuş, şu kadar kainat, şu kadar rüzgar ve o muhteşem sesler, o ahenk, o müzikte dinlediğimiz ahenk. Bu kadar güzelse Rab ne kadar güzeldir. Güneş batarken bakıyorsunuz değil mi? Güneşin grubuna battığı yere kıpkızıl bir renk. O kadar güzelse o renkler, düşünün Allah ne kadar güzeldir. Nur geliyor, rahmet yağıyor, ışık geliyor. Allah'ın ne kadar güzel ve nurani olduğunu düşünün.